Şimdi size STEK'in gücünü, P P F'in gücünü yanımda duran G kasanın üstünde menemen yaparak göstereceğiz. Abla sendeyiz. Ne zaman olur takribi? Bunlar yetmez. Sınırları zorlamaya ne dersiniz? Hatasız boyasız. Yine hatasız boyasız olacak. Menemen oldu. Kokuları buraya kadar geliyor. Abla şöyle bir tadına bakmayalım mı ya? Tavayı kaldıralım bakalım. P P F'i kaldırdığımızda sonuç ne olacak? Evet, işte gördüğünüz gibi Mercedes G üç yüz ellinin üzerinde hem menemen yaptık hem de kayayla komple kaputu çizdik. Ona rağmen sonuç yine gördüğünüz gibi tertemiz bir şekilde aracınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Şimdi silelim sizlere daha net göstermek için. Onca darbeye rağmen hala bir hasar bulunmamakta. Evet, siz de aracınızı Car Mekan'da güvenle kaplatmak için veya diğer işlemler için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Unutmayın, en iyi mekan Car Mekan.